Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Erangel'ın Georgopol eyaletine doğru atladık. Veya Georgopol limanına diyelim. Bak beni dışarı atma. Atmadı, çok güzel. Oo, kimler geldi kimler?
Hadi be. Beni attı. Yalnız bayağı bir ayak sesleri duyuyorum.
Nasıl ya? Hani şu VSS öyle bir mermi değiştiriyor ki sanarsın makineli ve makina. Neyse artık. Biri var burada. Ne haber? Skarı bulmuş direkt, çok iyi. Neredesin bu?
Bak sıyrık attım geliyorum.
Ya şöyle bana güzel bulut lazım. Ne oluyor? Ağaçlar gidip gidip geri geliyor. <laughs> Gördüm seni. Hiç loot bulamamış değil mi? Evet, yazık. Çok iyi. Şurada koşan bir botçuk var. Artık düşer misin? Burada da biri var. Sen de düş. Bitti. Düşman. Söylemedim. Düdüye
556 yok.
Düşman var bu, gel.
Karşıda, arkandaki hangarlarda var evet.
Bu hangarda.
Arkaya doğru dolandı çünkü.
Benim altı mermim kalmış. Çok dehşeti vahşet bir şey bu. Tamam, hakemim oldu.
Burada.
Ölür müsün? Çok iyi.
İşlem var.
Evet, dışarıda birisi var. Scar var burada. İstersen bu.
Gerek yok şimdi. 762 kullanıyorum.
Burada. Bunu 4x'i nasıl taktık? Nerede aldık ya? Yardıma ihtiyacım var.
Geliyorum.
Bir yardım inanılmaz. Birini bayılttım ama muhtemelen kaldırıyordur.
Büyük bir ihtimal bu arkadaş onu...
Arkadaşlar ha.
Aynen. Ben şuradan gideyim, sen soldan git istersen.
Tamam. Bas.
Çok güzel.
Tamam, bayılan da gitti. O işaret bir şey var bunlarda.
Fişekleri var. Aa, çok iyi. Tamam. Georgopol sanırım temiz değil mi artık? Şöyle bunu da alalım.
Buraya atayım mı direkt?
At at yukarı, at buraya.
Gelmiş. Loot'tayız.
AVM var. Alırız.
Al al. Sana bakıyorum abimle. Bana yarar bir şey var mı? Aşağı düştüm, bakmadım. Bakmayayım tekrar.
Şey olması lazım ya. Groza mıydı?
Biri var, biri var. Sessiz.
Nerede?
Hangarın orada, kafada.
Enemies ahead!
İki kişi var. Sen neredesin?
Enemies ahead!
Tam burada. Tam attım bak 62'de. 62'de tam N'de.
Gel. Diğerini de öldürmeyi düşünüyordum ama öldüremedim.
Al onu.
Yani ona gitmem için benim biraz canım olması lazım. Şöyle. Biri geldi.
Var mı ağrı kesici markesi bir şey?
Biri var, bu yukarı çıkıyor.
Tepeyim ama. Mesela ağrı kesici falan olsa çok güzel olur da işte.
Var bende, gel vereyim.
Gördüm onu. En yukarı çıkıyor bak, en yukarı.
Çıksın. AVM ile onu düşüreceğim <laughs> aşağıya zaten şimdi birazdan. Tamam. Çıkmaya devam et kardeşim sen yukarı. Başka yerden sıkan var.
Oyunun kurduğu bize. Aa, gördü beni. Gördü beni. Kaç.
Nerede dedik seni gördü.
O senin baktığın yerde.
Gördüm.
Karşıda. Bak tam karşı hangarın.
Hadi ya.
Düşürdü beni. Yerde. Gel gel istersen beni kaldır.
Onu aslında alırım da.
Ben ona bayağı bir hasar vermiştim ama. Bak orada kır. Ben görüyorum onu. Orada. Sağ tarafa doğru gitti şu anda.
Geliyor.
Geliyor bu tarafa doğru. İki kişi.
Bekle, gelemeyecekler onlar buraya.
Can olsaydı çok güzel olurdu. Kaçalım. Kaçalım. Onun arkadaşı geberdi. Bayıltmıştı zaten sen onu.
Bizi biraz kolay yem olarak gördüler. Hani sıkamadık edemedik.
Göremedim. Nerede?
Tamam bayıldı diğeri de.
Hadi be, kafadan vuramadım.
Başka bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Hangarın üstünde. Şeylerin üstünde bir kişi daha var.
Gördüm. Hadi ya.
Hadi biraz daha. Bayıldı o. Badran bayıldı.
Biri daha var burada. Tamam. Hepsi öldü.
Mükemmel. Harbi mi?
Hı hı. Artık hiçbiri kalmadı bu.
İnşallah can vardır bunlarda.
Onda yok. Sen bak bu yukarıdakine bak veya diğerlerine bak.
İnşallah vardır.
Şuna bakalım.
Tamam buldum.
Gel direkt gidelim gel.
Groza varmış.
Motoru buldum.
Tamam geliyorum.
2 hours later.
Bir bomba sallayacağım. Bir dakika girme. Şuradasın. Yukarı çıktı çünkü. Bayıldı. Bas. Üst katta. Gir gir gir.
İki kişi onu da öldü. Al onu adamsın.
Bu.
Nereden gözüküyor?
Burada. Gördüm gel. Şu evin orada, evin içinde.
Enemies ahead!
Hadi be kapıyı kapatmasaydım bir şey.
Ah be.
Bir tane yedi. O yedi bir tane.
Tamam bir de o. Tamam biri de onlardan bayıldı zaten.
Alttaki şimdi onu kaldırmaya gidiyor olabilir.
Kitim var mı?
Baygın aşağıdaki. Var bir tane kitim var. Sen soldan direkt yapıştır istiyorsan.
Bomba atıyor. Şöyle kafa yer misin? Çok güzel.
Buraya gelir mi bomba? Gel. Uf. Çok güzel.
Meryiniz. Meryiniz mi? Ne Meryem neyse. Bir şey bir şey işte. Biri daha bayıldı. Tamam. Hepsi öldü. Aha Murat, bu gel. Bana kask ve yelek lazım.
Geldim. Hemen geldim.
Düşman var.
Buggy var. Buggy buggy.
Nerede?
Gel gel.
Gördüm. Duydum.
Burada benim olduğum yerde.
Buraya gidelim gel. AUK var İbo. İstersen gel al. İster misin?
Al yok. Gerek yok. Bende Groza var.
Tamam o zaman. Gel onlara gidelim öldürelim.
Büyük bir ihtimal tepede falan olabilir onlar.
Sıkıyor.
Aynen sıkıyor.
Bana sıktı biri. Gördüm. 85 yönünde. Şöyle. Sen de yersin, o da yedi. Tamam.
Hepsi yedi. İkisi de güzelmiş. Acıkmışlar demek ki. Akşam yemeği. Son 6 kişi kaldık arkadaşlar. Yine birinciliğe adım adım burada. Gördüm, gel bu.
Gel.
Eski evin orada içeri girdi. Orada ben.
Hadi be.
Düşürdü beni. Nasıl düşürdüyse.
Kafadan vurdum birini.
Gelmen lazım buraya. Dur. Gel. Hadi. Üst katta. Sen var.
Burada arkadan açılıyor.
Tamam, o gitti.
Tamam o düştü. Şu ağacın arkasına saklanayım bir dakika. Bu tarafta, sol tarafta düşürmüştüm.
Tamam. Çok iyi. Ya bunların öyle bir isimleri var ki zannedersin ki acaba hileli mi? Ben bir düşünmedim değil.
Pencereyi gözetliyorum şu anda.
Aha. Arkadaşlar böyle görüldüğü gibi bomba geldi.
Bomba attı.
Bayağı bir aksiyonlu geçiyor. Çok seri, çok güzel oldu.
İkisi de orada görüyorum.
Bir tane yedi. Hadi bu.
Bayıldı.
<laughs> Helal.
Biri bayıldı.
Basalım gel. Artık girelim değil mi yani? Hak ettiler.
Geldim. Bekle. Geldim.
Bekle, buraya girilmez gel. Gel girilmez gel.
Geldim.
Tek pozisyon yok. Yani normalde hiç tereddütsüz girerdik ama maçta buraya kadar gelmişiz. Çok da güzel, çok da eğlenceli geçti. O yüzden riske atmayalım dedik. Sonuç itibariyle oradan çıkacaklar. 3 kişi. Şöyle tutar mısın? Tuttu. Tamam. Bu size biraz daha korku verir. Heyecanlanırsınız. Kaldırıyor şu an. Güzel. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Nasıl düşmedin sen? <laughs> Şamar olan oldular. <laughs> Adam bandaj basıyor artık gibi. Adam bandaj basarken öldü. Kitleri kalmamış. Sadece bandajları var.
Yani çok sıkıştılar.
Çok fena sıkıştılar.
Ve çok da korkuyorlar şu an. Düşüp düşüp kalktılar. Düşüp düşüp kalktılar. Yalnız benim 4 mermim kaldı.
Arkadan atladılar. Evet gördüm.
AVM.
Arkadan atladılar.
Birini gördüm.
Arkadan atladılar.
Şöyle yer misin?
Gördüm onu.
Tamam, senin kaskın artık hayal gelmez. Senin kaskını da artık parçaladık. Aslında tam kasktan vuramadım da. Az yaklaşmamız lazım gibi. Evin içinde yine biri var.
Biri büyük bir ihtimal arkada. Arkadan atladı. Gördüm onu.
Dolanacaklar muhtemelen. Biri buggy'ye bindi. Buggy'yle mi kaçmayı düşünüyorsunuz? Buggy'yi patlatırız yani biz de. Sis attılar. Tamam.
Soldan geliyor.
Gördüm.
Ağacın orada.
Tamam. Çıkacak şimdi mecbur.
Alan dışı kaldı şu anda.
Tamam. Son bir kişi. Gördüm. Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapmışsın. Çok güzel yedin. Çok güzel yedin. Öyle otlu bir yerlerin içine yatmaya benzemez bu iş. 22, 7 daha toplam 29 kilimiz var arkadaşlar. Bir önceki videodan izleyenler bilir. 28'de bu 29 oldu. Çok güzel maç çıkardık. Çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.